Merhabalar, haftalık bültenle birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi Borsa İstanbul'a, alt endekslere, altın, bitcoin, gümüş ve yurt dışı endekslere bakacağız. Hemen BIST 100 ile başlayacağız. Başlamadan önce küçük bir not. Önümüzdeki hafta ve sonraki hafta bülten kaydedemeyeceğim. Tatilde olacağız inşallah. Bizim de tatil sıramız geldi. O yüzden bu haftayı şöyle bir genel olarak da bir, yani önümüzdeki haftalarda kapsayacak şekilde bir fikir vererek tamamlayacağım. Yine her zaman olduğu gibi bütün endekslere, önemli endekslere bakacağız. Şimdi BIST 100'e baktığımızda dostlar, buranın sorunlu bölge olduğunu biliyoruz. Neden? Burası arz bölgesi. Neden? Çünkü şu yapıyı aşağı kırmıştık değil mi? İşte 19 Mart haftasının olduğu hafta. Sonra burayı bir daha kırmaya çalıştık. Denedik. Olmadı, olmadı, olmadı. Sonra yukarı çıktık. Buradan buraya çıkış kolay oldu. Neden? Çünkü önümüzde herhangi önemli bir direnç yok idi. Ama buralar biraz sorunlu bölgeler. Şimdi burada borsanın yaptığı hareketler var arkadaşlar. İşte yatay aslında bir hareket var. Bu yatay hareket buranın zorlanma bölgesi olacağını tahmin ediyorduk zaten. Gayet normal. Buraya yaklaştıkça, hatta bunun içine de girdiğimizde birazcık daha türbülans artabilir. Mesela neresi gibi var mı böyle bir örnek acaba? Yok mesela şunun gibi, hani şu bölgeyi şu bölge olarak düşünün, tamam mı? Fiyat buraya geldikçe nasıl böyle türbülans artıyor? Onun gibi olabilir. Ardından dönüş olmayabilir. Ama ne olabilir? Dediğim gibi buralarda böyle gitgeller, zikzaklar, birazcık volatilite artabilir. Borsa bunu yaparken, yani bu BIST 100 endeksi biliyorsunuz. 100 endeks bunu yaparken bazı endeksler, alt endeksler ve bazı hisseler güçlenebilirler. Bazıları zayıf kalabilirler. Zaten bu kombinasyon BIST 100'e bu yatay ya da hafif yatay hareketleri yaptıracak olan şey bu. Bizim işimiz ne? Bizim işimiz güçlü kalanları bulabilmek, güçlenenleri ve yükselişte olanları takip etmek. Bunlarla ilgili birkaç fikir vereceğim. Bakalım şimdi neler var. Bazı endekslerde güçlenme var. Onları dikkatimi çekti. Onlardan bahsedeceğim. Biz Frota'ya her hafta bakıyorduk. Neden bakıyorduk? Frota'ya çünkü öncü olabileceğini biliyoruz değil mi? Kendi fiyat hareketi içinde baktığımızda Froto bullish'e döndükten sonra endeksin bullish'e döndüğünü, Froto bearish'e döndükten sonra endeksin onu takip ettiğini biliyoruz. Şimdi bizim için önemli olan yerler nereler? Şu tepe bölgeler değil mi? Burası da bir arız. Şu da bir tepe dibi yaptırıyor. Şimdi buraya geldik. Dolayısıyla reaksiyon normal. Şimdi bu ne yapabilir? Ya burası tutabilir. Burası tutmazsa burası tutabilir.
Şu bölgeye. Bakın burası bir arz idi. Çarptı döndü, çarptı döndü. Sonra kırdı. Ne oldu? Arz, talep, flip oldu. Buraya dönebilir. Buradan güç alabilir. Olumlu senaryo burası tutar. Biraz yaklaşayım. Ve şunları kaldırayım. Olumlu senaryo şu yapı korunur. Bullish yapı korunur. Ve tekrar burayı denersin. Burayı kırarsa tamamdır diyeceğiz. Bu iş okeydir, tamamdır diyeceğiz. Burası da bullish'e döndü diyeceğiz. Tamam mı? Burası. Bir önemli, iki önemli. Devam edelim. Dolar bazlı grafikte genel görüntü olumsuz olmakla birlikte önümüzde düzeltme için kocaman bir alan var. Bunu da kullanabileceğini zaten haftalardır stratejiyi bunun üzerinde kurmuştuk. Çok da başarılı oldu. Buralara kadar önümüz aslında boş. Vadeli de şu direncin altında bir akümülasyon ya da nedir onun adı, dağıtım yapıyor olabilir. İkisinden birini yapıyor, bilmiyoruz şu an. Sadece burada dikkat çektiğim kısa vadede lower low yapmıştı ama gün kapanışı gelmedi. Bakın bu önemliydi. Gün kapanışı gelmedi. Bu güzel cepte. Ne zaman yukarı kırarsa, şurayı yukarı atabilirse o zaman bu iş daha da güzelleşecek. Bankalar bu faiz indirimi beklentisini çoktan satın aldı. Şimdi gözler Merkez Bankası'nda olacak. Eğer iyi bir faiz indirimi gelirse yükseliş devam edecek. Biraz eğer beklenti altında kalır ise o zaman dert olabilir biraz arkadaşlar. Yani bu şuradan itibaren neyi fiyatladı, ne kadarlık bir beklentiyi fiyatladı piyasa onu bilmiyorum. Eğer gerçekleşen beklentinin altında kalırsa o zaman satılır. Beklentiye paralel ya da ondan daha iyi bir şey olursa, yani piyasanın sevebileceği bir haber, bir gevşeme sinyali olursa o zaman yükseliş gelecek. Buralar birazcık ikircikli, sıkıntılı bölgeler, aklımızda olsun. Sanayide güçlenme var. O güzel oldu. Artık kendini göstermeye başladı sanayi. Hani belki bilmiyorum, belki bankacılıktaki beklentinin gerçekleşmesi ardından sanayi endekse kayabilir. Yani bankalar evet biz zaten önceden fiyatlamıştık. Şimdi gelen faiz indirimi ile işte biraz da sanayi alalım. Çünkü sanayiye biraz da iş yarayacak biliyorsunuz. Belki böyle bir oyun kurgulanıyor olabilir. Yan tahtalarda parti devam ediyor. Yan tahta seviyorsanız mutlaka bakın. Holdingler de artık koparmak üzere. Şu tepeyi aşmak üzere. İyi olacak gibi görünüyor. Ama güzel bir kapanış lazım orada. Metal eşya makine. Bu da Froto'nun da olduğu endeks biliyorsunuz. Şurayı kaldırayım. Tepe bu idi. Buraya geçmesi lazım. Buranın üzerine kapanış gerekiyor.
Metal ana. Metal analar iyi olacak gibi geliyor bana. Kardemir Ereğli iyi olacak gibi. Bunun üstüne çıkması lazım. Teknoloji de devam ediyor yükselişine. Olumlu. Ulaştırma aslında market yapısı olarak olumluya döndü. Şu akümülasyonun yukarı kırılması ile mutlaka takibe, yani katılınmalı, bu harekete katılınabilir. İnşaat olumlu gidiyor hala. Ticaret biraz da yavaş arkada kaldı ama şurada bir akümülasyon var. Bunun nereye kırılacağı önemli. Gayrimenkuller gayet iyi. Madenlerde bakın o da toparlıyor. Bu neye benziyor arkadaşlar? Altının grafiğine benziyor değil mi? Birazdan bakacağız. Altının grafiği de böyle sıkışmış durumda. Sadece şu çıkıntı yok. Altının grafiğini birazdan göreceğiz. Petrokimya burası da bayağı olumluya döndü. Tüpraş falan gidiyorlar. Tüpraş'ı takip edebilirsiniz. Elektrik enerji hisselerini takip ediyorduk bir süredir. Burada da olumlu hikaye var. Daha da olumlu olacağını düşünüyorum enerji hisselerinin. Dolar endeksi ile ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Onu öldüreli çok oldu. Bakın altın grafiği işte. Dediğim gibi şu vırt diye çıkmıştı ya burada bizim maden. O henüz olmamış. Ama takip edebilir yani belli de olmaz. Burada şu an olumsuz değilim. Eskiden şu ve şu bölgeler 3000, 3100 ve 3000 beklentim vardı. Şimdilik onu durdurdum. Neden? Şu hareketin devamı gelseydi o zaman buraları görür diyecektim ama hemen kendini yukarı attı. Burada tuttular altını. Gümüşte long pozisyonum devam ediyor. Gümüşten düşmedim. İnşallah da düşmem. Yani burada olumlu bence hala devam edecek gibi görünüyor. 40'a gelince satmayı planlıyorum nasipse. Yani altın gümüş hala gümüşten yana. Bitcoin'de olumlu hikayenin devam ettiğini düşünüyorum. Bu neymiş ya? Salı günkü hacim bayağı yüksek gelmiş. Son zamanların en yüksek hacmi gelmiş. Ama bu sadece Bitstamp'teki hacim olabilir. Çünkü Binance'de dikkatimi çekmedi. Burada olumlu hikayenin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle altcoin'lerin hala giderinin olduğunu düşünüyorum. Altcoin'lerle ilgili detayları katıl üyeleriyle paylaşıyorum arkadaşlar. Gerçi Twitter'da da paylaşıyorum artık her şeyi. Nasdaq tarafı gayet iyi. Avrupa tarafı şöyle bir sıkışma hali var. Ona dikkat edelim sadece. Burada şu bölgenin kırılmasıyla daha bir güzel bir hikaye olacaktır gibi görünüyor. Şimdi BIST 100 tarafında dediğim gibi arkadaşlar buraya doğru çıktıkça, yani önümüzdeki haftalarda da aynı görüşümü koruyor olacağım. Buralara çıktıkça problem devam edebilir. Hisse bazlı bakıp long düşünebiliriz. Faiz indirimi olduğunda, faiz indirimi eğer beklenti altında gerçekleşirse bu sabah bankaları satabilirler. Ama yani eğer Faiz indirim döngüsüne girdiğimizi de anlarsa piyasa, o zaman borsanın TL bazlı önü açılmış olur. Bu bilinmeyen bir şey değil. Hisse bazlı long hikayelere tutunabiliriz. Uzun zamandır long hikaye kovalamıyorduk biliyorsunuz. Bundan sonra long hikaye bakabiliriz. Long setup'lar, long trend, uzun pozisyon nedir onun adı? Yükselen trendler takip edebiliriz. Herkese bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.